Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün sizlerle ArcScene modülünde üç boyutlu yazı yazma nasıl yapabiliriz? E, modelimize üç boyutlu yazı nasıl ekleyebiliriz ona bakacağız. E, üstte boş bir yerde öncelikle yazı yazmak için üç D grafik sekmesini aktif hale getiriyoruz. Buradan arkadaşlar sekme aktif hale geldikten sonra yeni grafik layer diyorum. Çünkü yeni grafik layer oluşturmazsam mevcut layer üzerine yazar arkadaşlar yazılar ve e, biz kapatmak istediğimizde silmek zorunda kalırız yazıları. Oysa bununla tikini açıp kapatarak kolaylıkla yazıyı açıp kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi yazımızı yazalım. Yazı yazmak istediğimiz yükseltinin üzerine geliyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Yazıyoruz. Ee, şimdi şöyle bir görüntü çıkıyor bize. Nasıl bir görüntü? Bankanın içinde hafif girmiş banka yazan bir görüntü çıkıyor. Böyle bir şey istemiyoruz tabii. O yüzden çift tıklıyoruz arkadaşlar banka yazısının üstüne ve açıyoruz. Öncelikle şunu bir on yapıyoruz. Şunu da beş yapıyoruz arkadaşlar. Uygula diyoruz. Ee, yazımızı biraz büyüttükten sonra burayı, yani şu an üç yüz otuz sekiz metre değmiş yazımızın yüksekliği. Çünkü bir dem verisi üzerinde çalışıyorum arkadaşlar ben şu an. Ee, onu üç yüz otuz dokuz yapıyorum. Şunu iki yapıyorum arkadaşlar. Şeklinde yazımı daha okunur hale getirebiliyorum. Şöyle tabii biraz daha çıksa olur mu? Olur. Yani rengi değişse mi? Değişse değişebilir arkadaşlar gibi. Evet, biraz şöyle kırmızı yapabiliriz mesela. Tamam arkadaşlar.
Şöyle banka yazımız görünüyor gayet. Ee, bu yazıyı arkadaşlar şimdi e, bir de şöyle yazma durumumuz var. Yani eksenini değiştirmek aslında daha çok, yani tel yazalım ona da. Yani üstten baktığımızda görülmüyor arkadaşlar bu. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Şöyle şunu şöyle yaparsak arkadaşlar, pardon, otel şeklinde görebiliriz. Yani üstten baktığımda okunmasını sağlamak amacıyla bu şekilde arkadaşlar yazılarımızı yazabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar arkadaşlar.